Gazların basıncı bir konusuyla devam ediyoruz. Örnek 35'te. KLM ortamlarında yapılan Torricelli deneyinde kalınlıkları sırasıyla S, 2S, 2S olan borulardaki civa seviyeleri şekildeki gibi duruyor. Buna göre KLM noktalarının rakımları deniz seviyesine göre yükseklikleri arasındaki ilişki nedir? Öncelikle <coughs> PK'yı yazalım. PK eşittir H, T, G, PL eşittir H, T, G, PM eşittir H, T, G artı P, G. Buna göre PM büyüktür PK eşittir PL olurken HK eşittir HL, şöyle HK eşittir HL büyüktür HM olacaktır. H olacaktır cevabımız. Örnek 36 ile devam edelim. X sıvısıyla yapılan Torricelli deneyinde sıvı seviyeleri arasındaki fark 102 cm olarak ölçülüyor. X sıvısının öz kütlesi 10 gram bölü santimetre küp olduğuna göre deneyin yapıldığı yerin deniz seviyesinin yüksekliği kaç metredir? HX çarpı şöyle X olsun, dx çarpı G eşittir HC yani civa çarpı D C çarpı G. Burada G'ler sadeleşir. 102 çarpı 10 kısacası eşittir HC çarpı 13 bölü 6 olur. HC eşittir H civa 75 metre. 76'dan 75 çıkarırsak 1, H eşittir 1 çarpı 105 olacağına göre cevabımız 105'tir. Kazanım testleriyle devam ediyoruz. Kazanım testi 6 ile devam ediyoruz. Birinci soruyla şekildeki Torricelli deneyinde su yüksekliği H'tır. H yüksekliği niceliklerden hangilerine bağlıdır? Deneyin yapıldığı yerin deniz seviyesine göre yüksekliği. Evet, deniz seviyesinde yapılıyor deney. Cam borunun kesit alanı, bu önemsizdir. Sıvının öz kütlesi, evet, bilerek civa seçilmiştir. En öz kütleli sıvı olduğu için cevabımız 1 ve 3. İkinci soruyla devam edelim. Şekildeki kapta bulunan gaz ve piston dengededir. Buna göre işlemlerden hangileri yapılırsa gazın basıncı değişir? Musluktan kaba biraz daha gaz ekleme. Hayır. Gazın sıcaklığını azaltma bir etkisi olmaz. Basınca bir etkisi olmaz. Pistonu iterek gazı sıkıştırma. Evet, aşağı doğru piston İtilirse, gaz sıkışılırsa basınç değişir. Cevabımız C, Ceyhan, yalnız 3. Üçüncü soruyla devam edelim. Kapalı bir kaptaki gaz basıncı niceliklerden hangilerinin artmasıyla artar? Kapalı bir kaptaki gaz basıncı. Kabın hacmi, hayır, artmaz. Artarsa artmaz. Kaptaki gazın sıcaklığı, evet. Kaptaki gazın mol sayısı doğru. Bu da doğru. Her ikisi de etkiler. Cevap D şıkkıdır. Açık hava basıncının 76 santim civa olduğu bir yerde gazın basıncı manometre ile 88 santim civa olarak ölçülüyor. Buna göre H yüksekliği kaç santimdir? Burada basit bir işlem yaparak 88'i 76 ile çıkartırsak kaç santim olduğunu bulabiliriz. 12 santimdir. B şıkkı. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Yukarıdakilerden hangilerinin basıncın hal değişimine sıcaklığın etkisi olarak, hal değiştirme sıcaklığının etkisi olarak açıklanabilir? Kışın yolların tuzlanması, alakası yok. Yazın dağların tepelerindeki karların erimemesi, evet. Düdüklü tencerede suyun 100 derecenin üstünde kaynaması, evet. Bu da etkiler. Cevabımız D şıkkıdır. 2 ve 3. Gazların basıncı 2 konusunun örnekleriyle devam ediyoruz. Örnek 37. Şekildeki silindirik kapta yarıçapları R2R olan X, Y pistonları hareket ettiriliyor. X'in hızı Vx, Y'ninki Vy olduğuna göre Vx bölü Vy oranı kaçtır? Sx eşittir Pi çarpı R kare eşittir S, Sy eşittir Pi çarpı parantez içerisinde 2R kare eşittir 4S. O zaman pi çarpı R kare çarpı Vx eşittir 4 pi R kare çarpı Vy ise Vx buradan 4 gelir. 4 bölü 1'den yani 4 bölü 1, Y de 1'dir. Cevap 4'tür oranı. Sonraki örnekle devam ediyoruz. Düşey kesitte şekildeki gibi olan düzenekte piston F kuvveti ile hareket ettirilirken KLM sıvılarının borulardaki denge konumları şekildeki gibi oluyor. Buna göre KLM sıvılarının öz kütleleri arasındaki ilişki nedir? Öncelikle buradan ittiriliyor. D, L K'dan daha fazla yüzeye yukarıya çıktığı için DK büyüktür DL'dir. DL ile DM de aynı yükseltide olduğu için o da onlardan büyüktür. Böylece cevap DM büyüktür DK büyüktür DL'dir. Örnek 39'a devam edelim.
Akış yönü şekildeki gibi borunun kesit alanları 2S, S'dir. Su durgun haldeyken K ve L kollarındaki su yükseklikleri H'tır. Pistonlar hareket ederken kollardaki su yükseklikleri HK, HL olduğuna göre H, HK, HL arasındaki ilişki nasıl olur? Pistonlar hareket ederken suyun hızı artar, uyguladığı basınç azalır. Dolayısıyla kollardaki su yükseklikleri azalarak H'tan küçük olur. Kesit alanının küçük olduğu yerde hız daha çok artar. Şöyle. Daha çok artar. Daha çok artan hızın olduğu yerde basınç daha çok azalır. Bundan dolayı L kolundaki su yüksekliği daha çok azalır. Yani HK büyüktür H, L, onda büyüktür H olur cevabımız. Kazanım testleriyle devam edelim. Kazanım testi 7 ile birinci soruyla devam ediyoruz. Düşey kesiti şekildeki gibi olan borudan sabit debide su akarken kılcal AB borularındaki su yükseklikleri HA, HB oluyor. HA büyüktür HB olmasının nedeni ilkelerinden hangileriyle açıklanabilir? Akışkanlarda kesit alanı azalırsa hız artar. Evet, hızın yükseğe çıkması artar. Akışkanlarda hız artarsa basınç azalır. Doğru. Akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden basıncın küçük olduğu yere doğru akar. Bu da doğrudur. Yani cevabımız Edirne 1, 2 ve 3. İkinci soruyla devam edelim. Şekildeki kapta bulunan sıvı ve gaz dengededir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Gazın basıncı açık hava basıncından büyüktür. Doğru. K noktasındaki toplam basınç L noktasındakine eşittir. K noktasındaki toplam basınç L. Evet, ikisi de aynı. M noktasındaki toplam basınç N noktasındakine eşittir. Yanlış. Biri gazda biri suda. Cevabımız Denizli. Pardon. 1 ve 2 Bursa. Üçüncü soruyla devam edelim. Şekildeki damacanaya bağlı pompa ile kaba gaz pompalandığında çıkış borusundan su aktığı görülür. Bu olay ilkelerinden hangileriyle açıklanabilir? Gazların molekül sayısı arttıkça uyguladıkları basınç artar. Bu doğrudur. Gazlar gelen bir F kuvvetiyle değil de içerisindeki molekül sayısıyla basınç verirler. Şuradan pompalandığında daha fazla molekül olacaktır. Hava olacaktır içerisinde. Akışkanlar basıncı iletir. Doğrudur. İletirler. Akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru hareket ederler. Bunun çalışma prensibi böyledir. Bu da doğru. Cevap Edirne. 1, 2 ve 3. Diğer soruyla devam edelim. Dördüncü soruyla. Dördüncü soru. Yukarıdakilerden hangileri Bernoulli ilkesiyle açıklanabilir? Uçakların havalanabilmesi Bernoulli ilkesine uyar. Rüzgarlı havalarda kapıların sert bir şekilde kapanması doğrudur. Rüzgarlı havalarda şemsiyelerin ters dönmesi. Bunlar da Bernoulli'ye uyarlar. Cevap Edirne'dir. Son sorunun cevabı 1, 2 ve 3 Edirne.